Pera Eğitim, Pera Müzesi'nin en önemsediği bölümlerden biri. Çocukları, gençleri müzeye alıştırmak, sanata alıştırmak, bir müze ve sanat bilincini oluşturmak amacıyla hareket ediyor öncelikle. Pera Film'in de geniş bir yaş skalası var. 3-4 yaşından 15, 17, 18 yaşlarına kadar uzanan çeşitli yaş gruplarında eğitim programları veriyor. Bu eğitim programlarına hemen hemen her şey dahil. Genellikle sergiler kapsamında oluyor bu tabii. Yaratıcılığı geliştirmek, sergi gezimine alıştırmak bizim için çok önemli. Bir de daha da önemlisi engelli gruplarına, engelli çocuklara eğitim veriyor. Dolayısıyla küçük yaştan bu işleri başlatmayı ve desteklemeyi çok önemsiyoruz.